Patrigio'nun dükkanı yenilendi. Bakalım Patrigio'nun dükkanında neler değişmiş. Uzun zaman olmuştu demiş. Patrigio'nun dükkanına hoş geldiniz. Dükkanı yeniden düzenlemeyi bitirmek üzereyim. Bu yüzden acele etmeyin ve bir şeye ihtiyacınız varsa bana bildirin. Bu arada bu gece ay çok güzel değil mi demiş. Bildiğiniz üzere sevgili Patrigio'yu akşam saatlerinde, yani saat 22 itibariyle şehirlerdeki kara borsa satıcısı Patrigio'nun yer aldığı özel noktalarda gidip dükkanını ziyaret edip eşyalar alabiliyoruz. Ve Patricio bu eşyaları elde edebilmemiz için bizden 50 enerji talep ediyor. Eğer enerji fazlanız varsa ya da alt karakterlerinizdeki enerjileri kullanamıyorsanız, elde etmek istediğiniz oyun içerisinde bir türlü denk getiremediğiniz bazı eşyaları, özellikle boss ekipmanları vesaire gibi bazı eşyaları Patrigio'nun dükkanı aracılığıyla elde edebiliyorduk. Kullanabilirsiniz. Etkinlik süresi 13 Mayıs'tan 20 Mayıs'a, yani bu hafta içerisinde Patrigio'nun dükkanında satılan eşyaların değişeceği ve düzenleneceği söylenmiş. Velia, Haydal, Kalpion, Altınova gibi birçok bölgede bulunabilir. Tam konumunu maceracı rehberinde bulabilirsiniz demiş. Buradan basıp Patrigio'nun konumlarına göz atabilirsiniz. Ayrıca bu etkinlik süresi içerisinde beşli çapraz taşı paketi yeni satışa sunulmuş. Sert ve keskin parçası, kristal parçası paketleri denk gelme ihtimali artmış. Sert ve keskin birer tane çıkma ihtimali kalkmış ortadan, komple çıkarmışlar. Bunu da muhtemelen düşürmüşler. Yani karataş silah ve zırh çıkma ihtimalini de düşürmüşler. Yani gittiğimizde Patrigio'nun dükkanına uğradığımızda saat 22 itibariyle karşımıza genellikle sert ve keskin paketleri ile çapraz taşı paketi çıkacak. Yani bunları sıklıkla göreceğiz. Eğer bu konularda ihtiyaçlarınız varsa hızlıca karakterlerinizi Patrigion dükkanının önüne yığın ve oradaki yeni eşyalara bir göz atın. Patrigio'nun 22 ile 07 arasında çıktığını ve eşyaları görmek için 50 enerji harcamanız gerektiğini tekrardan hatırlatmışlar.